Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mebbis'te ram modülü nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. mebbis ram modülü ise özellikle PDR servislerinin yıl sonu rehberlik raporlarının girişi için kullanabilmektedir. Her yılın sonunda Temmuz ayına kadar mebbis ram modülüne giriş yapılarak okul rehberlik yıl sonu raporu girişi yapılmaktadır. RAM modülünü bu şekilde Mebbis'te kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.